Peki o bin beş yüz dokuz depremi kaç büyüklüğünde tahminen?
O çok büyüktü. Büyük olasılıkla çeşitli. Onda yedi nokta kaçtı?
yedi nokta dokuz, yani sekiz dahi diyen var ama.
yedi yedi altı diyen var genellikle en tutucu yorum olarak. Ters taraftan tutucu yorum.
Peki nasıl olmuş da mesela Ayasofya yıkılmamış, Fatih Camii yıkıldığını biliyoruz o depremde ama.
Ayasofya piramit. Ayasofya hiçbir zaman kubbe düşer. Hmm. Ama Ayasofya'yı yıkamaz.
Ama kubbe de düşmemiş.
Yıkamaz. Yani Ayasofya'yı yıkamaz.
Çünkü Sinan ona iki tane yanından destek yaptı.
Abi müthiş. Yalnız Sinan değil. Ayasofya yapılırken yıkılmaya başlamış. Anthemius ve Isidor o oturmuşlar, bunu nasıl tutarız demişler. Etrafına sürekli destek yapmışlar.
Destek yapmışlar.
Ayasofya inanılmaz bir.
Yani artık tümülüs haline gelmiş orası.
Ay ya hakikaten tam öyle ha. Yıkılmaz Ayasofya. Yani bizim Mustafa hesabını yaptıydı. Bu dedi sekizde yıkılmaz dedi.
yedi dokuz
Erdik, Mustafa Erdik
Mustafa
oldukça ciddi bir üst limit bu arada.
yaptı.
yedi dokuz çok çok fazla.
Evet.
Yani yedi altı yedi yedi.
Bu e, meşhur tsunami yaratan deprem kaçtı? E, Java depremi. Endonezya depremi son büyük deprem.
E, şey, Sumatra'dakini soruyor.
Sumatra'daki.
O dokuz üstü.
Bu yo-yo. Ee, Sumatra
Sumatra. Sumatra dokuz, tabii tabii dokuzun üstü.
dokuz nokta iki diyorlardı ona ama.
dokuz dokuz civarıydı diye biliyorum. Ben dokuzdu diye biliyorum ama yani.
Ya çok büyük, çok büyük bir deprem o. Mesela Alaska dokuz virgül dörttü. Şili dokuz, Alaska bin dokuz yüz altmış dört.
Yıl kaç?
Düşün, Alaska'da, lafını keseyim, Alaska'da bir adam, deprem başlıyor.
Fakat genel olarak bütün
Adam düşünüyor, ben bunu kaydedeyim diyor. Teybini arıyor. Buluyor, açıyor ve daha dört dakika kaydediyor.
dört dakika sürüyor deprem.
dört dakika, yedi dakika sürmüş.
yedi dakika.
fakat bütün dalma batma depremleri, yani okyanus kabuğuyla kıtasal kabuğun birleştiği yerlerde şöyle bir hareket oluyor. Aslında şöyle takılıyor iki levha birbirine. Bu birden kayıyor.
Evet.
Sonra bir daha kayıyor. Bunların yatay uzunlukları çok fazla. Yüzlerce kilometre. Ee, onun için bunlar en büyük depremler.
O yüz kilometre gidinceye kadar sallanmaya devam ediyor.
Yüzlerce kilometre boyunca bir kırık oluyor. Ee, kırığın demin söylediğim gibi alanı çok büyük oluyor. Ee,
Peki şimdi mesela Marmara ile ilgili konuşulan şeylerden bir tanesi. Marmara ve Ege depremleriyle ilgili. Tsunami.
evet.
Şimdi kimi diyor ki Marmara ufak deniz, böyle bir dev tsunami olmaz diyor. Kimi diyor ki derinlik büyük bir tsunami yaratmaya müsait değil diyor. Kimi diyor ki mesafe zaten kısa olduğu için tsunami'de öldürücü olan dalgaların arasındaki mesafedir. Dalga arasındaki mesafeler çok uzun olduğu için tsunami büyük hasar verir. Çünkü birbirini kırmaz dalgalar diyor. Marmara'da bu kadar büyük tsunami olmaz deniyor. Marmara'da büyük tsunami olur mu?
Marmara'da büyük tsunami olabilir. Bir kere bu söylediklerinizin üçü de doğru değil. Yani iddia edilenlerin üçü de doğru değil. Birincisi bir tsunami'nin büyüklüğü, bu tsunami dalgasının yüksekliğiyle denizin büyüklüğü arasında bir ilişki yok.
Bağlantı yok.
Hatta illa böyle bir şeyse çok küçük bir denize örneğin çok büyük bir kütle düşerse Örneğin bu Vajont olayı vardır. Baraj çökmesi sonucunda Kuzey İtalya'da buna tsunami denemez belki ama işte hakkında film falan da yapıldı.
O taşkın.
Korkunç büyük bir dalga, teknik olarak tsunami.
Çünkü içine şey giriyor ya, içine dağın yarısı içine düşüyor, atlıyor dalga.
Bu Kanar, Kanarya Adaları'nda olması beklenen şey gibi.
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet.
O heyelan dalgası aslında o yani tsunami değil.
Aslında heyelan, heyelan. Zaten Marmara Denizi'nde deminden beri konuşuyoruz. Marmara Denizi'ndeki fay büyük oranda yatay hareket eden bir fay. E, adalar segmenti hariç e, oluşacak büyük bir depremin tsunami, depremin kendisinin tsunami yapması olasılığı düşük.
Düşük.
E, fakat adalar segmenti geometrik olarak diğer faylarla e, uyuşmadığı için adalar segmentinde tamamen yatay olmayan bir hareket de mümkün. Düşey harekette tsunami oluşabilir veya deprem neticesinde veya depremden bağımsız bir nedenden dolayı denizin altında bir su altı heyelanı olursa da büyük bir tsunami oluşabilir.
Heyelan olur. Marmara'da böyle heyelan bölgesi var mı?
Marmara'da böyle heyelan bölgeleri bir sürü var. Bunların arasında en işte tanınanı, bizim de üzerinde çalıştığımız, işte makaleler yazdığımız Tuzla açıklarında bir heyelan var. Zamanı, yani bir sürü heyelan olmuş jeolojik tarih boyunca orada ama en son büyük heyelan, biz heyelan malzemesinden örnek alıp onu radyojenik yöntemlerle yaşlandırdık. Ee, en son oradaki büyük heyelan on yedi bin yıl önce olmuş.
Oo.
on yedi bin yıl e, önce, yo, on yedi bin yıl e, buzul döneminin sonlarına doğru ve on yedi bin yıl önce Marmara deniz değildi, bir göldü ve deniz seviyesi şimdikinden en az seksen beş metre daha düşüktü.
Bu Karadeniz'in çökme zamanı mıdır o? Yok yok. Sonu. Denizli, göl.
E, dolayısıyla <laughs> denizin altında oluşabilecek bir heyelanla deniz yüzeyinin arasındaki mesafe daha azdı. Mesela şimdi o heyelanın aynısı olsa biraz daha küçük bir tsunami olur. Çünkü e, heyelan hareketine, yüzeye ne kadar yakın yerde başlarsa o kadar büyük dalga oluşturuyor.
Bak oluyor.
E, heyelanın işte hacmine, hızına ve başladığı yere bağlı. E, heyelan tsunamisinin büyüklüğü ama
Heyelanın hacmini söylemek lazım. Bütün adaların toplam hacminden fazla.
Ha, o Tuzla heyecan,
devasa.
Evet.
heyelan.
Tuz, Tuzla heyelanı.
Yani oradaki bizim İstanbul adaları var ya,
Keşke bir resmini getirseydik.
Adalardan daha büyük bir
daha büyük düşün. Bir kütle olduğu gibi iniyor aşağı.
Devasa. Bir tanesi büyük olasılıkla yavaş yavaş kaymış. Çünkü eskiden kayan bir şeyin yavaş mı hızlı mı kaydığını deniz jeomorfologları ortaya çıkartabiliyorlar. Yavaş kayarsa böyle akordeon gibi bir görüntü çıkıyor ama öbüründe böyle öbüründe üzerinde sismik araştırma yapıp yani sismik yöntemlerle bunun bir nevi resmi çıkartılabiliyor.
yığılarak gidiyor.
İşte kalınlığı ortalama en son heyelanın kalınlığı biz ortalama otuz metre bulduk. E, yaptığımız hesaplarla da buna tekabül eden maksimum tsunami dalga yüksekliğini bunun yüzde ellisinden daha büyük bulduk. Yani on altı metre falan bu oluşma noktasında tsunami sahile giderken sığlaştığı için, dalga enerji korunmak zorunda olduğu için enerji korunumu nedeniyle dalganın dalga yavaşlıyor ama
on altı milimetre. Dalga da yükseliyor.
Daha da yükseliyor.
Boyu artıyor.
yükseliyor. Dolayısıyla büyük, ama tabii bunun verisi yok. Sahilde yarattığı, yaratmış olduğunu tahmin ettiğimiz.
Çünkü on yedi bin yıllık.
Sadece ondan dolayı değil, ondan sonra buzul dönemi sona eriyor. seksen beş metre deniz yükseliyor.
Üstten sular akıyor, yükseliyor.
Bütün bu olayların gerçekleştiği şeyler su altında kalıyor. Ama Marmara'da heyelan da var, ayrıca fay var.
Yani Marmara'da bu düşünün, derinlik örneğin Haydarpaşa istasyonundan denize girin, açılmaya başlayın. İşte deniz yüz metre, iki yüz elli metre oldukça, iki yüz elli metre ciddi bir derinlik sayılmaz. Birdenbire bin iki yüz elli metreye giriyor.
Birdenbire bilmeye getiriyor.
Bu kadar büyük bir derinlik farkı için, bu, bu kadar derinlik farkını yaratan bir sürü depremin bir kısmının en azından düşey hareket içermesi lazım.
Bir şey olması lazım. Olması lazım.
Dolayısıyla geçmişte büyük olasılıkla çok büyük tsunami olmuş da yani.
Mesela Marmara'da bayağı çukurlar var birkaç tane. Çok derin çukurlar var.
Kaç tane çukur var tabii? Üç tane.
Üç tane.
Üç tane çukur var. Bir tanesi doğuda, ortada, batıda olmak üzere.
Batıda. Sonuncusu Marmara Adası galiba değil mi?
Sonuncusu en doğuda olan işte bizim Tekirdağ Çukuru dediğimiz çukuru.
Tekirdağ çukuru.
Mesela orada da Marmara Adası var. Marmara Adası'nın kuzeyinde dik yamaçlar var. Oralardan büyük kayalar da yuvarlanabilir. Yani denize böyle bir şey attığınız zaman bunun yarattığı dalgalar denizin altındaki bir şeyin hareket ettiği, ederken oluşturduğu dalgalardan genellikle daha büyük oluyor.
Daha büyük olması lazım.
Evet. Ege, Ege'ye bakın mesela Ege'de.
Ege'de dev tsunami olduğunu biliyoruz.
Ege'de geçmişte en azından dev tsunami olduğunu biliyoruz.
Geçmişte.
Girit veya Minoa uygarlığı, işte Girit uygarlığının sonunu ortadan kalması, kalkmasının sebebi
Ortadan kalkması sebebi. Çok da yakın bir tarihte Santorini'nin patlayıp çökmesi.
patlayıp çökmesi. Yani birçok tarihçiye göre en azından hani unik bir sebep olarak öne sürülemese bile birçok, çünkü bir sürü adayı etkiliyor. Bir de Ege'nin güneyinde, demin Celal Şengör gösterdiği haritada vardı, Helen yayı var. Helen yayında çok fazla deprem olmuyor. Ama çok büyük depremler büyük aralıklarla oluyor. Böyle büyük bir deprem olsa orası bir dalma batma bölgesi.
Sumatra gibi.
Sumatra gibi o eni o kadar olmasa da çok büyük. Ve e, yani Ege'de veya şey e, Kıbrıs'ın güneyi. Örneğin Kıbrıs'ın güneyinde Afrika levhası Kıbrıs'ın güneyine dalarken bundan yaklaşık beş buçuk altı milyon, beş buçuk altı milyon olması lazım. Eratosthenes denizaltı dağı nedeniyle takılıp kalıyor.
Takılıyor.
Yani bu son beş buçuk,
Bir gün kıracak orayı.
Evet.
evet son beş buçuk milyon yıldır ciddi şekilde böyle bir şeyin orayı zorladığını kabul ederseniz
Ve Kıbrıs pat diye Anadolu'ya gelebilir yani.
<laughs> O kadar olmaz ama.
böyle böyle bir şey ne olur bilmiyorum yani.
Ama yani korkunç bir deprem.
<laughs>
Ama mesela Kıbrıs'ta böyle bir deprem olursa herhalde on on beş büyüklüğünde bir deprem olacak demektir o.
Yok.
Değil mi?
Yok, o kadar değil. Hayır, hayır.
Yok, yok, yok.